Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha. Bak kafa atarım.
Akıyor bu akşam maşallah.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Eyvallah. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo. Bir şey oldu mu? Yok.
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Çık önümden! Gerizekalı! Nerede geçiyorsun? Öldür onu!
Ne oldu yaram, ne oldu yaram.
Bizim geri vitesimiz yok. Gerekirse ileriden döneriz aslanım. Abi.
Uçtun adamın anasını siktin, avradını siktin la. Böyle mi dönülür ya?
Ne yapar lan? Burada araba mı sollanır lan? Dur lan şu fırlama vurdu.
Gelin gelin hepiniz gelin. Bok var.
Ne olur yol ver abi. Çağırayım amcamın çocuklarını, dayımın oğullarını.
Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Senin anayın amına koyarım. Orospu çocuğu seni piç.
Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Ulan 20'a gidiyorum. Lan 20'a gidiyorum.
Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç.